Türkiye'de koronavirüsle mücadelede vatandaşların kalabalık olarak bulunduğu semt pazarları, toplu taşıma araçları ve marketlerde maske kullanımı zorunlu hale getirildi. Ama bugün maskeye ulaşabilmek ciddi bir meşakkat gerektiriyor. İçişleri Bakanlığı maske takmayı zorunlu kılıp maske teminine dair hiçbir açıklamada bulunmuyor. Evde kal diyorlar ama işe gitmek zorunda olanlar var. Toplu taşımada, alışveriş merkezlerinde, eczaneler, hastaneler ve zincir marketlerde maske tak diyorlar, maske bulunmuyor. Ne yapacağını şaşırdı insanlar. Suzan Şahin'in de gündeminde bu vardı. Maske dağıtımında istenilen yolu eleştirdi, önerileri sıraladı. Bilimsellik ve ortak akıldan uzak ne kadar karar varsa uyguluyorlar maşallah. Yasaklamak çözüm değildir. Stokçuluk ve kara borsayı arttırır, halk sağlığını daha da tehlikeye atar. Çözüm basit. Maske fiyatlarında tavan ve taban fiyat belirle, eczanelerden vatandaş gidip uygun fiyata alsın. Aksi takdirde hiçbir eczane, market, bakkal, banka cebinden maske alıp vatandaşa bedava dağıtmaz, dağıtmıyor da.